<laughs> Ne çok içiyorsun sen ya.
Bu şişe de bitti güzelim. Yenisini açsak?
Dükkan kapanıyor. İkimiz kaldık.
Bak güzelim, ben seni çok seviyorum. Beğeniyorum. Gerçek.
Hoşuma gidiyorsun. Yani gözüm senden başkasını görmüyor. Her halinle, her şeyinle hoşuma gidiyorsun ya. Ben sana hastayım. Seni çok istiyorum. Hayatımın içinde her daim ol istiyorum. Derdim büyük. Benimle bütün bunları paylaşır mısın?
Bunlar boş laflar. Benim için sadece para. Para var, Alev var.
Seni çok beğeniyorum.
Neremi beğeniyorsun?
Dudaklarını, göğüslerini, gözlerini. Bu barda senden güzel yok biliyor musun?
Güzelim değil mi?
Malım, mülküm senin olsun. Benimle evlenir misin ha?
Dalga mı geçiyorsun? Hem kapatıyoruz.
Ben çok zenginim biliyor musun? İstersen hemen yıldırım nikahı yaparım. Başlık parası bile veririm ben.
Bana mı? Başlık parası mı? <laughs> Ne kadar?
1 milyon yeter mi? Yalnız nikah olmadan olmaz. Hı?
Doğru mu söylüyorsun?
Tabii doğru söylüyorum. Ben yalnız yaşayan biriyim. Yalnız birkaç gün içinde kabul edersen her şeyim senin. Sana nikah bastım mı Bütün her şeyim senindir. Benzin istasyonum var. Küçük bir kamyonum. Deniz kenarında bir hayat yaşayacaksın ki. Hey, hey yavrum hey.
Bütün paraları bana vereceksin. Anladın mı?
Bırak yakamı. Bu benden aldığın son para.
Her hafta bana para vereceksin. Yoksa seni yaşatmam. Anladın mı? Sen benim malımsın. Dediklerimi yapmazsan seni öldürürüm. Anladın mı? Şimdi defol buradan.
Tamam, kabul ediyorum ama başlık parasını alırım. Söylediğin gibi.
Dosyalarınız incelendi. Evlenmeniz için herhangi bir mani olmadığı anlaşıldı. Ben de medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah bir ömür boyu mutluluk nasip etsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi imzalar mısınız lütfen? Önce siz hanımefendi. Siz de beyefendi. Sizler de imzalayın. Şahitler. Siz de lütfen. Evet, tekrar hayırlı olsun efendim. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Hah! Bana layık gördüğün yer burası mı yani?
Yoksa beğenmedin mi?
Burası ev değil. Tam bir hapishane. Ben burada yaşayamam ki.
Yaşayamaz mısın? E ben burada yaşıyorum ama. Buradan başka da evim yok.
Bu kadar basit yani.
Burayı beğenmedim. Buradan başka yaşayacak yerimiz yok. Ama eğer senin düşündüğün bir şey varsa söyle, bir çıkar yol bulalım.
Burada olmaz.
Sen benim malımsın. Dediklerimi yapmazsan seni öldürürüm. Anladın mı?
İstersen başka bir yere gidelim.
Ben burada kalmayı tercih ediyorum.
Ben bir içki alacağım.
O zaman senin şerefine içelim.
Ben içmeyeceğim. Size afiyet olsun. Ne yapacağım ben? Nedir bu başıma gelenler? Nasıl kurtulacağım buradan? Allah'ım yardım et bana. Başımdaki bu beladan kurtulmak için bir müddet idare etmem lazım.